Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Herkese merhaba kıymetli arkadaşlar. Kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah. En son fiil-i muzari'yi cezmeden edatlar hakkında konuşuyorduk. Yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve'alem. Sen bil ki ennehu la yecuzul cezmu fi cevabin nehyi. Nehinin cevabında diyor cezm caiz değildir. İlla ancak bir şart en yasihha takdiru şartin fi mevdi'ihi makrunin bila en nafiye. Hem de masihhatil mana demiş. Mananın da sahih olmasıyla birlikte. Yani nehinin cevabında cezim olmak, cezim olaraktan gelmesi, nehinin cevabının cezimlenmiş bir şekilde gelmesi caiz değildir. İlla ancak şu şartla caizdir. Bir şartı en yasihha, sahih olması şartıyla. Ne sahih olacak? Takdir şartin fi mevdi'ihi. Onun yerine bir şart takdir etmek sahih olacak. Nasıl bir şart? Makrunin bila en nafiye. La-i nafiyeye bitişen bir şart takdir etmek ne olacak? Sahih olacak. Masihhatil mana, mananın da sıhhatli olmasıyla birlikte. Şimdi ne demek istediğini örnekte daha da güzel anlayacağız. Ve zâlike, bu ne gibi? Nahvu kavlike, senin şu sözünde olduğu gibi. La tekfur tedhulil cenne. Küfre girme diyor. Tedhulil cenne, cennete girersin. İnsan eğer bildiğimiz gibi kafir olaraktan ölmezse ne olacak? Eninde sonunda o yine cennete girecek. Bunu biliyoruz. İşte diyor ki küfre girme, cennete girersin diyor. Bir tane daha örnek. وَلَا تَدْنُ مِنَ الْاَسَدِ teslem. Aslana yaklaşma, teslem, salim kalırsın. Ona yaklaşmazsan sana bir şey olmaz. فَاِنَّهُ لَوْ قِيلَ ف۪ي مَوْدِعِهِمَا, bu ikisinin, bu iki misalin yerinde denilse, ne denilse? İn la tekfur tedhulil cenne ve in la tednu minel esedi teslem sahha. Ne olur? Sahih olur. Şimdi bu da ne yaptı? La tekfur tedhulil cennete misalinde nehidir bu bildiğiniz gibi. La tekfur nehi sigasıdır. Bu nehinin yerine ne getirdi? Aşağıda in la tekfur derken bakın burada ne oldu? Başında in la geldi bunun.
Takdiru şartin makrunin bila en nafiye oldu burada yani. Bir tane ini şartiye getirdi ve la-i nafiye ile bitişmiş. Mana da sahih oluyor. Şayet küfre girmezsen tedhulül cennete, cennete dahil olursun. Ve in şayet la tednu minel esedi teslem. Eğer aslana yaklaşmazsan salim kalırsın. Bakın ne oldu burada? Nehinin yerine la-i nafiye ile bitişen bir şart edatını takdir etmek sahih oldu. Manada da herhangi bir problem çıkmadı. Dolayısıyla bu şekilde olduğunda nehinin cevabında cezim olaraktan gelmek nedir? Caizdir yani. Bi hilafi, şunun hilafına la tekfur tedhulun nara. Mesela burada nehinin cevabındaki muzarenin cezimlenmesi burada caiz değildir. Çünkü mana burada düşünelim, manayı düşünelim. La tekfur, küfre girme diyor, tedhulun nara. Cehenneme girersin. Şimdi küfre girmezse nasıl cehenneme girecek? Mana burada yanlış oluyor. Ve la tednu minel esedi ye'kuluke. Aslana yaklaşma diyor, seni yer. Ya bir insan şimdi nasıl olacak? Ondan kaçarsan yemez ki. Onun yanına gidersen seni yer, değil mi? Burada mana bakımından problem çıkıyor. Fe innehu mümteni'un. Bu mümtenidir diyor. Burada nehinin cevabında gelen muzarelerin cezimlenmesi caiz değildir. Fe innehu la yasihhu en yuqale. Şöyle denilmesi sahih değildir. İn şayet la tekfur, küfre girmezsen tedhulin nara. Ateşe girersin. Ve in la tednu minel esedi ye'kuluke. Şayet aslana yaklaşmazsan seni yer. Böyle bir şey demek bu sahih değildir. Ve lihâzâ, işte bundan dolayı ecma'at es-seb'a aler-raf'i. 7 tane kıraat imamı var bildiğimiz gibi arkadaşlar. O 7 kıraat imamı icma ettiler. Aler-raf'i, rafa üzerine fi kavlihi teala. Allahu Teala'nın şu ayeti kerimesinde estaizu billah ve la temnun testekthiru derken burada ve la temnun gördüğünüz gibi bir nehi sigası, cevabında testekthiru merfu olaraktan geldi. Burada merfu olmasında icma var. Niçin peki? لِأَنَّهُ, çünkü la yasihhu, sahih değildir en yugale. Şöyle denilmesi sahih değildir. İn la temnun testektir. Şayet Başa kalkmazsan testekthir çok görürsün. Yani manası zaten bunun ne? Ve la temnun testekthiru. Çok gördüğün halde başa kalkma. Yani yapmış olduğun şeyi çok görerekten başa kalkma yani. Manası bu şekilde bunun. Şayet başa kalkmazsan çok çok görürsün. Yani yapmış olduğun işi çok görürsün. Yine bir zıtlık çıkıyor. Çünkü burada nasıl mana olması lazım? Şimdi çok görerekten başa kalkma dedi yukarıda. Çok görerekten başa kalkma. Burada hem başa kalkmıyor, şayet başa kalkmazsan çok görürsün. Bir zıtlık meydana çıktı yine manada. Dolayısıyla bu sahih değildir. وَلَيْسَ هَذَا بِcevabin. Bu diyor bir cevap değildir. وَاِنَّمَا هُوَ فِي مَوْدِعِ نَصْبٍ عَلَى الْحَالِ مِنَ الضَّمِيرِ فِي تَمْنٌ. Testekthiru temnünün içindeki gizli olan o enteden, ente damirinden nedir? Haldir diyor. Ve innema ancak huve o testekthiru nedir? Fi mevdi'i nasbin alel hal. Haliyet üzerine nasbe mevzisindedir. Neyden hal olmuş? Minet damiri fi temnün. Temnünün içinde o gizli olan enteden. Fekeennehu gîle, sanki şöyle denilmiş. Ve la temnun müstekthiran. Ve la temnun müstekthiran. Yani çok görerekten başa kalkma. Ve manel aye. Şimdi ayet-i kerimenin manasını daha da burada güzel bir şekilde açıklıyor. Ve manel ayeti, ayet-i kerimenin manası şu şekilde. Ennallâhe Teala, Allahu Teala diyor, neha nebiyyehu sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ı nehyetmiştir. Neyden? An en yehebe şey'en, bir şeyi verip de ne oldu halde veriyor? Ve huve yedma'u en yeteavvada minel mevhubi leh. Yani kendisine hibe edilen kişi. Mevhubi leh demek, mesela ben diyelim ki hibe eden kişi olaraktan diyelim ki düşünün. Diyelim ki siz birine bir şey veriyorsunuz. Orada siz hibe eden oluyorsunuz. O verdiğiniz kişi de mevhubi leh denir ona. Kendisine hibe edilen. Mesela diyelim ki işte ben bu parayı mesela diyelim ki sana verdim diyorum. Ben mesela hibe eden oluyorum. O alan kimse de mevhubi leh deniyor ona değerli arkadaşlar. Yani kendisine hibe edilen kimse deniliyor. Bir de mevhub var. Mevhub da hibe edilen o şey. Artık mesela ne o? Para mesela diyelim ki. Para mevhuptur. Parayı alan kimse mevhub leh oluyor. Parayı veren de hibe eden oluyor. Burada bu terimleri bilmemiz gerekiyor. İşte burada diyor ki ve manel ayeti, ayet-i kerimenin manası şu şekildedir. Ennallâhe Teala, Allahu Teala diyor, neha nebiyyehu sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz'i nehyetmiştir. Neyden? An en yehebe şeyen, bir şeyi hibe edip de ve huve yetme'u, ümit ediyor en yeteavvada minel mevhubile. O hibe ettiği kişi var ya mesela, ondan bir şey geri almayı, yani böyle bir karşılık beklemeyi, yani umaraktan vermeyi Peygamberimizden nehyetmiştir Allah-u Teala. Ve huve yetme'u, Peygamber Efendimiz umuyor en yeteavvada minel mevhubile, mevhubilehten bir karşılık almayı umuyor. Eksera minel mevhub, o hibe ettiğinden daha fazlasını. İşte Allah-u Teala bundan Peygamber Efendimiz'i nehyetmiştir. Bunu cümle biraz uzun. Anladığınızı düşünüyorum. Bu terimleri bilmeniz yeterli zaten. Bir kere daha verelim manasını, ondan sonra geçelim. Yani Allahu Teala diyor Peygamberimize bir şeyi hibe edip de, yani birine bir şeyi hibe edip de o kişiden verdiğinden daha fazlasını umaraktan vermesini nehyetmiştir. Bu şekilde manası bunun. Fe in gulte, şayet desen ki فَمَا تَسْنَعُ بِقِرَاءَةِ الْحَسَنِ الْبَصْرِي تَسْتَكْثِرْ بِالْcezmi. Diyor Hasan-ı Basri Hazretlerinin kıraatına ne yapacaksın diyor. Testekthir bil cezm. Cezimli olaraktan okuyor. Testekthir olaraktan. Dedik ki burada biz bunu cezimli olaraktan okuyamayız. Mana sahih olmuyor. Nasıl peki bu şekilde okumuş bu mübarek? Diyor ki gultü. Böyle bir şey dersen derim ki yahtemilu selâsete evcuhin. Üç tane vecihe ihtimal vardır burada. Bu şekilde okumasının üç tane sebebi olabilir diyor. Üç sebepten bir tanesi burada vardır. Nedir onlar? Ahaduha. Birincisi şudur. En yekune bedelen min temnün. Temnünden bedel olmuştur diyor. Temnün bildiğimiz gibi bedel mübdeli minhu. Ne oluyor? Birbirlerine i'rab bakımından uygun oluyorlar. Mesela işte ne diyorduk? Caeni ehuke Zeydün mesela. Orada Zeydün mesela ehuke'den diyelim ki bedel yaptığımız zaman i'rab bakımından birbirlerinden uyuşmaları gerekiyor bildiğimiz gibi bedel mübdeli minh arasında. Burada da temnünden testekthiri bedel yapmış. Temnün meczum olduğu için testekthir de o şekilde ondan dolayı meczum olaraktan gelmiş diyor yani. Bedel olmasına ihtimal vardır. Keennehu, sanki şöyle bir mana var burada. Keennehu gîle, sanki denildi ki la testekthir. Ey la tera, la testektirin manasını açıklıyor. Ey yani la tera, görme, ma tu'dihi kethiran, verdiğin şeyi çok görme diyor. Verdiğin şeyi çok görme.
Ve thani, ikincisi ise, ikinci ihtimal şimdi anlatıyor. En yeküne şöyle olmasıdır. Gaddarel vakfu aleyhi, onun üzerinde vakıf yapmayı takdir etmiştir diyor Hasan-ı Basri Hazretleri. Yani vakıf bildiğimiz gibi duruş yapmıştır yani. Normalde o aslında merfudur testekfiri olaraktan. Yalnız bildiğimiz gibi ayet sonlarında mesela ne yapıyoruz? Biz duruş yapıyoruz değil mi? Burada da ayet sonu olmasına itibaren duruş yaptığından dolayı cezimli olaraktan gelmiş de olabilir. لِكَوْنِهِ رَأْسَ ayetin başı olduğundan dolayı فَسَكَّنَهُ لِاَجْلِ الْوَقْفِ diyor. Vakıf yapmaktan ötürü diyor sakin bırakmıştır onu. Sümme daha sonra vasalahu bi niyetil vakfi, ondan sonra vakıf yapma niyetiyle vasıl etmiştir. Bu şekilde de yapmış olabilir diyor. Ve thalisu, üçüncüsü ise burada aslında şöyle bir şey var. Likevnihi ra'sa ayetin derken şimdi normalde ayet-i kerimelerin sonunda geliyor. Bunu Kur'an-ı Kerim'den açıp baktığınız zaman ayet-i kerimelerin sonları, yani tersten düşünecek olursak ayet-i kerimelerin başı olaraktan, yani ayet-i kerimenin bir kısmı diyelim burada. Çünkü ayet sonlarında bir uygunluk var burada. Ayet sonlarında daha öncesinde mesela işte geçen ayetlerde de bakarsanız eğer onun adı da ayet sonları cezimli olaraktan gelmiş. Burada yine ra's ayetin derken, yani ayet başı derken nasıl oluyor diye aklınıza bir soru gelebilir yani. Buradaki kastı o ayet-i kerimelerin sonlarındaki kısmını kastediyor yani. Evet, ve salisu, üçüncü ihtimalimiz nedir? En yekûne, şöyle olmasıdır. Sekenehu, onu sakin bırakmıştır. Litenasubi ru'usil ay. Ayet başları birbirine münasip olsun diye bu şekilde yapmıştır. Ve nedir o ayet başları da? Fenzir, fekebbir, fedahhir, fehcur. Ayet-i kerime, bir önceki ayet-i kerimeleri burada söylüyor. Onlara uygunluk olsun diye bu şekilde yapmıştır. Şimdi bu ikinci vecihle üçüncü vecih birbirine benziyor. Aralarında fark var tabii bunun. Şurada bir farklılık var. Yani ikinci ve üçüncü vecih birbirlerine aynı değil bir kere. Bunu da anlaşalım. Üçüncü ihtimalde ne var? Yani ayet-i kerimelerin sonları birbirine uygunluk olsun diye. Nedir? Cezimli olaraktan gelmiştir. İkincisinde ise şöyle. Yani yine وَلَا تَمْنُنْ تَسْتَكْسِرْ aslında ama testeksiri olaraktan geliyor. Merfu olaraktan geliyor.
Şu şekilde yani şu ikinci veci bir kere daha bir şey yapalım. Bunun anlaşılmadığını düşünüyorum. İkincisi şu şekilde. En yekûne gadderel vakfu aleyhi, yani testektirin üzerine vakıf yapmayı takdir etti. Likevnihi ra'sa ayet olduğundan dolayı. Ayet-i kerimenin çünkü sonları birbirine uygun olacak dedik ya. Fesekkenehu li eclil vakfi. Vakıf yapmak için dedi onu sakin bıraktı. Testektir olaraktan. Sümme vasalehu bi niyetil vakfi. Ondan sonra diyor vakıf niyetiyle, yani vakfa niyet ederekten vasıl yaptı, geçiş yaptı yani hareke verdi ona. Bunda böyle bir farklılık var. Üçüncü vecitte ise böyle bir ihtimal yok zaten. Normal cezimli olaraktan diyor. Ayetlerin sonları birbirine uygun olsun diye sakin olaraktan getirmiştir diyor. Ama ikincisinde hareke veriyor vakıf niyetiyle. Evet. Es-sani ikincisi. Hasan-ı Basri Hazretleri'nin görüşü hakkında üç tane ihtimalden bahsettik. Şimdi cezmeden, edatlardan ikincisine geldik. Es-sani ikincisi mimma yeczimu fi'len vahiden. Bir fiili cezmeden edatlardan ikincisi nedir? Lem'dir diyor. Ve huve, bu lem nedir? Harfun yenfil mudari'a, muzari diyor. Muzari nefyeden bir harftir. Mesela yensuru ne diyoruz? Yardım ediyor. Ama lem geldiği zaman ne oldu? Yardım etmedi. Bakın manayı ne yaptı hemen? Olumsuzlaştırdı. Daha ne yapıyor? Ve yaglubuhu, onu kalp ediyor. Ma diyen maziye. Öyle mesela yardım ediyor veyahut da yardım edecek manasındaydı normalde. Yensuru değil mi? Ama lem geldiği zaman yardım etmedi. D di eki geldi değil mi? Fiili maziye delalet ediyor bu. Hem manasını olumsuzlaştırdı hem de maziye çevirdi. Kegavlike mesela senin şu sözünde olduğu gibi lem yegum ve lem yeg'ud. Lem yegum ayağa kalkmadı ve lem yeg'ud oturmadı değil mi? Ve kegavlihi Teala, Allah Teala'nın şu ayet-i kerimesinde olduğu gibi estaizu billah lem yelid ve lem yulad. O Allah ki doğurmadı veyahut da doğrulmadı değil mi? Herhangi bir ne çocuğu vardır ne de anne babası vardır Allah Teala'nın. Es-salisu, üçüncüsü nedir? Cezmeden, bir tane fiili cezmeden edatlardan üçüncüsü nedir? Lemma uhtuha. O lemin kardeşi olan lemma'dır. Ke kavlihi Teala, bu da Allah Teala'nın şu ayet-i kerimesinde olduğu gibi estaizu billah lemma yagdi ma emarah bel lemma yezuqu azabi. Bu ayet-i kerimelerde olduğu gibi. Şimdi Bu lemle lemma birbirinden karıştırılmaması gerekiyor. Birbirlerine yakın gibi duruyorlar ama aralarında benzerlikler de var, farklılıklar da var. Bunlar önemli. Burada şimdi sizin yazmanızı isteyeceğim. Şöyle bir başlık atalım. Lemle lemma'nın birbirlerine müşterek olduğu yerler diyelim. Yani lem lemma'nın birbirine ortak olduğu yerler. Bu önemli çünkü. Ve tuşariku fi erbaati umurin. Yani bu lem ve lemma var ya, nedir? Birbirine dört şeyde ortak oluyor. Birbirine dört şeyde ortaklık. Neyi o dar? Ve el harfiyet. Harfiyetlikte birbirlerine uygunlar. Lem de harftir, lemma da harftir değil mi? Daha vel ihtisasu bil mudari'i. Muzariye has olmakta da yine birbirlerinden müşterekler. Ve cezmuhu, cezmetmekte de yine müşterekler. Üç etti. Dördüncüsü ne? Ve galbu zamanihi ilel mudi. Yani muzarenin manasını kalbetmekte de yine neler? Birbirlerine ortaklar. Demek ki neymiş? Lem ve lemma'nın birbirine ortak olduğu yerler kaçtır desem hemen ne diyeceğiz? Dörttür. Birincisi harf olmaları, ikincisi muzariye has olmaları, üçüncüsü cezmedici olmaları, dördüncüsü ise fiili muzarinin manasını maziye kalbetmeleri. Peki lem ve lemma arasındaki ortak yönleri öğrendik. Şimdi aradaki farkları öğrenelim. Arada ne gibi farklar var? Bunlar mana bakımından birbirinin aynısı değil. Ne gibi farklar var? Bunları öğreneceğiz. Ve tufarikuha fi arba'ati umurin. Lemma diyor, leme dört şeyde mufarık oluyor. Yani ondan aynı manada gelmiyor. Ondan farklı olduğunu gösteren dört tane bizim alametimiz var. Neler bunlar? Ehaduha, birincisi şudur. Ennel menfiyye biha müstemirrul intifai ila zemenil hal. Diyor ki birinci fark şu. Lemma'nın lemden farklarından birincisi nedir? Şudur. Ennel menfiyye biha, lemma ile menfi olan bir muzari mesela. Diyelim ki lemma yansuru düşünelim. Lemma yansur. Yardım etmedi. Lem yansur da yardım etmedi. Lemma yansur da yardım etmedi manasında ama arada fark var. Şimdi diyor ki ennel menfiye biha, lemma ile menfi olan şey nedir? Müstemirrul intifa. Nefiliği müstemir olandır. Devam süre gelendir. İla zemenil hal, ta ki şu an hal zamana kadar. Yani şu an bizim konuşma zamanımıza kadar. Mesela diyorum ki Ali diyorum işte lemma yansur. Yardım etmedi. Yani bu zamana kadar, bunu söylediğim ana kadar yardım etmedi manasında. Ama bi hilafil menfiyi bile lem ile menfinin hilafına. Yani o mesela işte diyorsun Ali lem yansur. Yardım etmedi ama Bu değil ki yani bu zamana kadar yardım etmemiş. Belki etmiş de olabilir. Geçmişin bir bölümünde bana yardımı da dokunmuştur yani. Bu zamana kadar kapsamaz yani lem geldiği zaman. Ama lemma'yı kullandığınız zaman şu ana kadar yardım etmedi manasında. Fe innehu gad yekunu müstemirran. Bunda şöyle söylemiş. Yani şart değil. Yani mesela Ali lem yensur dediğiniz zaman olmuş da olabilir, olmamış da olabilir. Yani geçmişten bu zamana kadar yardım etmemiş de olabilir ama etmiş de olabilir yani. Herhangi bir ihtimal de var. Bir açık kapı bırakıyor orada. Ama lemma'da kesinlikle yok. Lemma'da konuşma anına kadar o fiil gerçekleşmemiş yani. Fe innehu gad yekunu müstemirran dedi. Lem'de bazen hal zamanına kadar devam eder diyor menfilik. Mesela mislü lem yelid ayet-i kerimeden dile getirdi. Mesela haşa ve kella. Şimdi burada lem yelid ne? Doğurmadı. Geçmişin bir bölümünde mi haşa yani doğurmadı, başka bir bölümünde doğurdu gibisinden bir mana haşa ve kella böyle veremeyiz değil mi? Burada mesela doğurmama işi sürekli devam eder yani. Devam eden bir şeydir. Burada mesela bu şekilde. Fakat bazen de yekûnü mungadi'an, kesilmiş de olabilir yani diyor. O menfilik. Mesela bu da yine ayet-i kerimeden delil getiriyor. Estaizu billah mislu hel etâ alel insâni hînun mined-dehri lem yekun şey'en mezkûrâ. İstişadımız şurada lem yekun şey'en mezkur. Yani insan mezkur bir şey değildi. Biz neydik? Yaratılmamıştık değil mi? Daha önceden yoktuk. Allah-u Teala Adem babamızı, Havva annemizi yarattı. Daha sonra onun sulbünden işte bizler dünyaya geldik. Zamanla insanoğlu ortaya çıktı değil mi? Ama insan daha önceden mezkur bir şey değildi. Çünkü yaratılmamıştık daha. Biz yoktuk yani. Ama ne olduk? Allah-u Teala bizi yokluktan varlığa kavuşturdu. İşte burada ne olmuş? Bakın lem yekun şey'en mezkuran, insan mezkur bir şey değildi. Ama daha sonradan ne oldu? O kesildi. İnsan artık ne oldu? Yaratıldı. Dünyaya geldi, mezkur bir şey oldu. Bir varlık oldu artık. لِأَنَّ mana, çünkü mana şöyledir. اَنَّهُ كَانَ بَعْدَ ذَٰلِكَ شَيْئًا مَذْكُورًا. İnsan mezkur bir şey olmadan, yani mezkur bir şey olmadıktan sonra ne oldu? Mezkur bir şey oldu. Yani yaratılmamıştık, daha sonra yaratıldık. Bu şekilde anlayalım yani.
Ve min semme, işte bundan dolayı imtena'a mümteni olmuştur. En negule, şöyle dememiz, lem yegum sümme gâme. Lem yegum ayağa kalkmadı, sümme gâme sonra kalktı. Çünkü lem yegum'da dediğimiz gibi konuşma zamanına kadar lemmada şey yok. O iş olmamıştır yani. Burada ama böyle derseniz eğer lemma yegum sümme gâme, bu zıtlık oluyor. Çünkü lemmada sürekli kalkmama iş olması lazım değil mi? Bu uygun değildir. Niye? Lima fihi minet tenakudi. Çünkü burada bir tenakuzluk var, bir zıtlık var çünkü. Çünkü lemma'nın kuralı ne? O işin menfili devam edecek sürekli. Ama burada sonra kalktı diyor. Ve caiz, ama caizdir. Lem yegum sümme gâme. Yani kalkmadı sonra kalktı. Bu çünkü lemde kesilme olabiliyor bildiğimiz gibi. Ve sani, ikincisi. İkincisine geldik. Şu ikincisini de okuyalım değerli arkadaşlar. Ondan sonra bir ara verelim. Ve sani, ikincisi ise nedir? Lemma'nın lemden farklı olduğu. Enne lemma tu'zinu kesiran. Lemma diyor çoğu kere bildirir bi tevakku'i subuti mabadaha. Mabadinin subutunun tevakku'unu, yani gözetlendiğini, mabadindeki o şeyin sabit olmasının gözetlendiğini gerektirir. Mesela nahvu bel lemma yezûgu azâbi. Onlar diyor benim azabımı tatmadılar. Yani ama tatmaları ne yapıyor? Bekleniyor. Yani henüz daha benim azabımı tatmadılar. Türkçe'de denir ya mesela henüz bu işi yapmadı veyahut da henüz gelmedi. Henüz gelmedi yani gelecek. Gelmesi bekleniyor yani şu an. Burada da yine o şekilde yani henüz daha azabımı tatmadılar ama o azabı tatmaları gözetleniyor yani olacak bir şey. Yani ilele an, şu ana kadar lem yezuguhu, o azabı tatmadılar ve sevfe, ileride ise yezugunehu, o azabı tadacaklar onlar. Ve lem ise la taktadi zalike, bunu gerektirmez demiş. Zekere hazel mana, bu manayı da zikretti Ez-Zemahşeri. Zemahşeri bu manayı zikretmiş. Lemma'nın mabadisi nedir? Gözetlenen bir şeydir diye bu manayı o zikretmiş. Vel istimal, kullanım, ve zevk yeşhedani bihi. Hem kullanım da zaten buna şahitlik yapıyor. Hem de ve zevk, mesela ayet-i kerimede o tatmak dedik ya, bellemme yazûg azabı. Oradaki zevk de yine buna şehadet ediyor. Çünkü o azabı tatacakları kesindir değil mi? O kafirlerin azabı tatacakları kesindir ileride. Allah-u Teala'nın onlara çünkü sözü vardır. O azabı tatacaklar yani kafirler. İşte buradaki kullanım hem de zevk nedir? Buna şahitlik ediyor diyor. Evet, burada Üçüncü farka geçmeden inşallah bir kısa ara verelim arkadaşlar. İnşallah aradan sonra kaldığımız yere devam etmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.